Bismillahirrahmanirrahim. Cümleten hayırlı akşamlar diliyorum sayın hocalarım. İnşallah Nahvul Vadı eserimizde bu akşam Envaul Bina, binanın çeşitleri konusundayız. Daha önceki dersimizde mebni ve murabı tanımıştık. Yani sonu değişmeyen kelimelere mebni kısaca, sonu değişen yani başına gelen amilin değişmesiyle ya da cümledeki yerinin değişmesiyle sonu değişen kelimelere de murab dendiğini geçen ders öğrenmiştik. Bizim için Arapçada i'rab son derece mühim. İrab dediğimizde de murab ve mebni kelimeler bizim için son derece önem arz ediyor. Bu akşam binanın çeşitlerini göreceğiz. Yani biz bir mebni kelime gördüğümüzde bu mebni kelimenin sonu kaç hal alabilir? Aslında dersimiz bununla alakalı. Yani binanın çeşitleri derken mebni kelimelerin kaç türü olabilir diye bunu göreceğiz. Tabii ki yani daha önceki dersimizde işte harflerin tamamı mebnidir. Fiili mazi ve emir fiili her zaman mebnidir. Fiili muzarinin mebni olduğu durumlar da var. İsimlerden mebniler de var ama muğraplık isimlerde asıl olan diye. Buna, bu tarz bilgiler öğrenmiştik. Bu akşamki dersimiz bu değil. Bu akşamki dersimiz az önce dediğim gibi mebni bir kelimenin sonu hangi hallerde karşımıza çıkabilir? Bunun da dört farklı şekli olduğunu bu akşam öğreneceğiz. El Kavaidu kaideler bölümündeyiz ve yirmi dokuzuncu kaidemiz şöyle. El ehvalu leti tulazimu evahirel kelimatil mebniyete erbe'un. Mebni kelimelerin sonlarının alabildiği haller dört tanedir. Yani bir mebni kelimenin sonu şu dört halden birisi olmak zorunda sayın hocalarım. Nedir bunlar? Ve hiye es-sükun. Onlar nedir? Sükundur ya da fethadır ya da dammedir ya da kesredir. Yani biz mebniyun ale sükun, mebniyun alel kesri, mebniyun alel dammi, mebniyun alel fethi. Bizim ağzımızdan çıkabilecek ihtimaller sadece bu dört tane sayın hocalar. Mebniyun alel sükun, mebniyun alel kesri, mebniyun alel dammi ve mebniyun alel fethi şeklinde biz dört farklı mebni kelime çeşidi Arapçada görebileceğiz. Ve tusemme enva'al bina. İşte bunlar da binanın çeşitleri olarak isimlendiriliyor Arapçada. Dediğim gibi bu akşamki konumuz binanın çeşitleri. Yani mebni bir kelimenin sonu hangi halleri alabilir sayın hocalar? otuzuncu kaidemiz şöyle. El kelimatu leti yulazimu evahiraha es-sükunu evil fethu evil dammu evil kesru. Bu da dediğimiz gibi kelimelerin sonu Arapçada kelimelerin sonu sükun ile bitebilir, fetha ile bitebilir, damme veya kesre ile bitebilir. Bunlarla yani biz sadece bu dördüyle karşılaşma ihtimalimiz var. O zaman yukalu şöyle denilir. İnnehe mebniyetun ale sükun. Yani bu gördüğümüz kelime mebnun ale sükun olabilir ya da mebnun alel fethi olabilir ya da mebnun alel dammi olabilir veya mebnun alel kesri olabilir sayın hocalar. Tabi bunları biraz daha biraz daha kurcaladığımızda mesela isimlerin sükunla bitmediğini bildiğimiz için biz mebnun ale sükunu isimlerde göremeyeceğiz. Ya da fiillerin kesreyle bitmediğini bildiğimiz için biz mebnun alel kesri diye bir fiil kesinlikle göremeyeceğiz. Bir daha söyleyeyim. Başka bir versiyonla mebnun ale sükun fiillere has bir alamet, mebnun alel kesri ise isimlere has bir alamettir. Yine bununla beraber mebnun alel fethi veya mebnun alel dammi bu ikisi de isimlerde de görebileceğiz. Bunları fiillerde de görebileceğiz sayın hocalarım. Şimdi gelelim kitabın bize verdiği örneklerimize. Kem cevaden, kem cevaden fil meydani, meydanda kaç at vardır? Kem cevaden fil meydani. Burada kem bizim için önemli. Kem nedir? Neticede bir soru harfi burada ve sükun üzere mebni olduğunu görebiliyoruz. Kemin sükun üzere mebni olduğunu görebiliyoruz. O zaman ne diyeceğiz? Kem mebnun ale sükun. Mebnun ale sükun diyeceğiz kem için. Bikem iştarayte saateke, saatini ne kadara satın aldın? Saatini kaça satın aldın? Burada da yine kemi görüyoruz ve başında bi olmasına rağmen kem olmaya devam ediyor mebni olduğu için. Her ne kadar burada bikemiş terayte diye şu vasıl emzesinden dolayı vasıl emzesi sükunlu ve kem sükunlu, o yüzden okuyamayacağımız için geçişten dolayı burası kesrelenmiş ama bu normalde kesre değil, sükun üzere mebni. Dolayısıyla burası da yine bir kem. Bir kemin sonunu değiştirememiz çünkü mebni olduğu için. Kem ta'idu ve la tefi, yani ne yapıyorsun? Nice söz veriyorsun ama bunu tutmuyorsun. Kem ta'idu ve la tefi. Burada da yine kem yine cümle başında. İlk cümlemizde kemden sonra bir isim var ama yine kem. Üçüncü cümlemizde kemden sonra bir fiil var ama yine kem. Mebni olduğu için tabii ki. O zaman kem bu akşam neye örnektir? Mebnun ale sükuna örnektir. Kem mebnun ale sükuna örnektir bu akşam. Devam edelim. İ'tedelel cevvu, hava normalleşti. İ'tedele fiili mazi ve feta üzere mebni. Hel i'tedelel cevvu, hava normalleşti mi? Burada da yine i'tedele aynı şekilde feta üzere mebni, öncesinde bir soru harfi var. El cevvu kad i'tedele, hava muhakkak ki normalleşti. Burada yine i'tedele ve feta üzere mebni, öncesinde kad gelmiş sayın hocalar.
Şimdi burada tabii ki cümlelerin farklı farklı seçilmesi önemli. Neden? Her halükarda. Yani cümle başında da gelse, ortasında da gelse, cümle sonunda da gelse mebninin sonunun değişmediğini hem bu akşam bir kere daha hatırlıyoruz. Hem de i'tedele bu akşam neye örnek? Mebnün alel fethi şeklinde gelen mebnilere örnek olacak. Devam edelim. Yedinci cümlemiz kıf haythu ente, yani dilediğin yerde dur. Kıf haythu ente, dilediğin yerde dur. Burada haysu ne olarak kullanılmış? Damme üzere mebni. Bakın haysu burada damme üzere mebni. Yine sir ila haythu şi'te, dilediğin yöne doğru, dilediğin yere doğru yürü. Sir, yürü manasında burada. Burada yine haysu var, damme üzere mebni ve başında ila görüyoruz. İla harfi cer olmasına rağmen haysu'yu ne yapamamış? Etkileyememiş sayın hocalarım. Tukimu haythu yatibul hevâ'u, havanın güzel olduğu yerde sen ne yapıyorsun? İkamet ediyorsun. Burada da yine haysu kullanılmış. Öncesinde bir fiil var. Ama üçünde de ne olarak karşımızda? Haysu olarak karşımızda. Dolayısıyla haysu bu akşam neye örnek? Damme üzere mebniye örnek. Sayın hocalarım haysu damme üzere mebniye örnek bu akşam. Son üç misalimiz kâne emsi şedidel harri, yani dün neydi? Sıcaklık şiddetliydi. Dün sıcaklık şiddetliydi. Buradaki kelimemiz emsi kelimesi. Dün manasında ve kesre üzere mebni. Zurtul ehrame emsi, dün piramitleri, ehram piramitler manasında. Dün piramitleri ziyaret ettim. Emsi yine burada kesre üzere mebni. Zehebtu emsi ilel kal'ati, dün ne yaptım? Kaleye gittim. Dün kaleye gittim. Burada yine emsi kullanılmış ve ne üzere mebni? Yine kesre üzere mebni. Yani kâneden sonra gelse de, cümlenin sonunda gelse de, zehebtu'dan sonra da gelse de, nerede gelirse gelsin, başında ne olursa olsun biz bunu her zaman ne göreceğiz? Emsi olarak göreceğiz. Dolayısıyla bu dört örneği de, yani dört farklı versiyonu da karşılaştırdığımızda sükun üzere mebni, feta üzere mebni, damme üzere mebni ve biz kesre üzere mebni kelimeler görme ihtimalimiz var Arapçada. Beşinci bir seçenekte ne yazık ki bulunmamakta. Şimdi gelelim el-bahsu bölümümüze. Alimna alimna mimma tekaddeme, biz daha önce öğrendik ki, yani bir önceki dersimizde muhtemelen, ennel mebniye, mebni nedir? Huve ma yulazimu ahirehu ya da yulazimu ahirehu haleten vahideten fi cemi'i terakibi. Biz mebninin ne olduğunu öğrendik. Bütün terkiplerde, yani kelimenin neresinde gelirse gelsin sonunun bir hal üzere kalan olduğunu biz daha önce öğrendik. Yani mebni sonu kesinlikle değişmeyendir. Cümlenin neresinde onu kullanırsak kullanalım sonu kesinlikle değişmeyecektir. Biz diyor yani sana daha önce mebninin tanımını böyle yapmıştık. Ve nuridu huna, biz burada şunu istiyoruz şimdi. Nedir o? En nuarrife, yani öğretmeyi, el ehvalelleti tulazimu evâhirel mebniyat. Mebni kelimelerin sonlarının alması gereken ya da mebni kelimelerin sonlarının e, gerekli olduğu, olması gereken halleri biz sana şimdi öğretmek istiyoruz. Yani mebniyi öğrendin. Peki karşına hangi tür mebniler çıkabilir? İşte diyor biz şimdi sana bunu öğretmek istiyoruz burada. Fenekulu ve şunu diyoruz bu kelamımızın üzerine. El kelimatu kelimeler, hangi kelimeler? Bu okuduğumuz cümlelerdeki kem kelimesi, i'tedele kelimesi, haysu kelimesi ve emsi kelimesi. Bu kelimeler fil emsileti sabikati, geçen örneklerdeki bu kelimeler kulluha mebniyetun. Bunların tamamı mebnidir. Tamamı mebnidir. Neden? Lienne evâhiraha, çünkü bunların sonları tulazimu ehvalen, bazı haller alıyorlar ve la tetegayyeru mehma tegayyeretit terakibu, ve bu kelimelerin sonlarının aldığı haller ne yapmıyor? La tetegayyeru değişmiyor. E, tegayyerat et terakibu. Yani terkipler değiştikçe bu kelimelerin sonları değişmiyor sayın hocalarım. Bu da neyin delilidir? Bu kelimelerin mebni olduğunun delilidir. Peki bunu biz nereden biliyoruz? Yani ne biliyoruz bu kelimelerin sonlarının terkipler değiştikçe değişmediğini ne biliyoruz? Kitabımızın verdiği cümleler bize bunu kanıtlıyor. Çünkü bize üçer farklı cümle söyledi her kelimeyle alakalı. Ve hangi cümleyi okursanız okuyun orada kelimenin sonu kesinlikle ne yapmadı? Değişmedi. Bu da neyin delilidir? Bunların mebni olduğunun delilidir. Feahiru kem, mesela kemin sonu yulazimu sükun, ne yapıyor? Sükun istiyor. Sükun üzere kalıyor kemin sonu. Ve min ecli zalike, bundan dolayı yukalu şöyle denilir. İnneha mebniyetun ale sükun. O yüzden biz kem için ne diyebiliriz? Sükun üzere mebnidir diyebiliriz. Hem bizim bu akşam okuduğumuz örneklerde durum böyle ya da başka bir yerde kem görürsek o da yine aynı şekilde ne olacak? Sükun üzere mebni olacak zaten. Hem burada hem her yerde.
Ve ahiru i'tedele, i'tedele'nin sonu da yulazimul fetha, ne yapıyor? Fetha istiyor. Yani i'tedele fethayı hak ediyor. Olması gereken bu öğrendiğimiz nahiv kaideleri çerçevesinde. Ve min ecli zâlike yukalu inneha mebniyetun alel fethi. Nasıl ki keme mebnun alel sükun diyeceksek i'tedele de mebnun alel fethi diyeceğiz. Ve ahiri haysu yulazimu damme. Haysunun sonu da damme istiyor. Damme arzuluyor. Onun sonuna damme gerekiyor. Ve min ecli zâlike yukalu inneha mebniyetun alel dammi. Bundan dolayı da biz ne diyoruz? Mebniyetun aled dammi diyeceğiz haysu için. Ve ahiru emsi. Emsinin sonu da yulazimul kesra, ne yapıyor? Kesre istiyor. Kesre alması gerekiyor çünkü. Ve min ecli zâlike yukalu inneha mebniyetun alel kesri. Ve ne dememiz lazım? Emsi için mebnun alel kesri dememiz lazım sayın hocalarım. Ve iz ve izâ behasna, biz araştırdığımızda fi evâhiril kelimatil mebniyeti, mebni kelimelerin sonlarını araştırdığımızda, yani ister bu mebni kelimeler bu akşamki, ister herhangi bir kitaptaki herhangi bir mebni kelimenin sonunu araştırdığımızda lem necid, bulamadık, halen uhra, başka bir hal bulamadık. Gayra hâzihil halatil erba, bu dört halin dışında biz başka bir hal bulamadık. Yani demek istiyor ki mebni bir kelime eğer karşındaki kelime gerçekten mebni ise bu dört halden biriyle bitmek zorundadır diyor kitabımız. وَلَيْسَتْ هُنَاكَ, burada değildir. Kavaidun hassatun, yani özel kaideler yoktur burada. Kavaidun hassatun, özel kaideler yoktur burada. Tuarrifu bihe ya da tuarrafu bihe, kendisiyle bilinen ehvalu evahiril kelimatil mebniye. Yani burada kendisiyle <coughs> mebni kelimelerin sonlarının, kendisiyle mebni kelimelerin sonlarının hallerinin bilindiği özel kaideler yoktur burada. Ve innema el medaru fi zalike alen nakl min kutubil lugatil mevthuki biha. Ancak nedir burada, ne vardır? Burada bir nakil vardır. Nasıl bir nakil? Nereden bir nakil? Kendisine güvenilen dil kitaplarından bir nakil burada vardır sayın hocalarım. Ve innemel medaru fi zalike, yani şöyle söyleyelim. Kitap bize dedi ki mebni kelimelerin sonu dört hal üzere olmalıdır. Damme üzere, fetha üzere, kesre üzere ya da sükun üzere olmalıdır dedi. Ancak diyor bu sonlarının hallerinin bilinmesiyle alakalı özel, yani bu konuya has kaideler bu akşam burada bizim misafirimiz değil. Ancak medar, yani bu konudaki bizim kaynağımız nedir? Bu konudaki bizim kaynağımız nedir? Kendisine güvenilen dil kaynaklarından yapılan nakildir sayın hocalar.
Kitap bu şekilde de ne yapıyor? Bu bize verdiği bilgiyi savunuyor. Zaten gerçekte de öyle bunu göreceğiz. Bunu göreceğiz. Yani mebni kelimelerin dört hal üzere olduğunu, mebniliğin bu dört şekilde cereyan ettiğini zaten bundan sonraki derslerimiz hep dedik ya mebni ve murapla alakalı. O yüzden bunu unutmanız mümkün değil açıkçası. Mebnun alel dam, mebnun alel sükun, mebnun alel kesri ya da mebnun alel fethi, bunları kesinlikle unutmanız mümkün olmayacak Arapçada. Çünkü derslerimiz hep bunlarla alakalı olacak sayın hocalarım.